Uf, vallahi teyze işe yarayacak mı bilmem. Yılmaz Bey sırf Yılmaz istedi diye o koskoca konağın üstüne yapar mı ya?
Artık o senin kocanın maharetine kalmış.
Ne kocası be?
<laughs> Yalan mı ortağım? Nikahlı, şahitli kocan neticede.
Allah Allah.
Neyse. Şimdi bu oğlan rica minnet giderse Yılmaz Bey'in karşısına, Yılmaz Bey ona dirsek gösterir. Ama böyle aslan gibi kükrer masaya vurursa bu alacaklarınızın ilki olur.
Of. Düşün düşün deli çıkacağım bak görürsün.
Oflama kız. Hele Yılmaz benim dediklerimi bir yapsın. Benden tam not alsın. O konağın avlusunda kurbanı ben keseceğim. Kanını da böyle alnıma süreceğim, öyle salınacağım konakta.
Allah Allah.
Bırak, bırak şimdi. Ben sana bizden uzak duracaksın demedim mi?
Yılmaz Bey'le aramızda bir alacak verecek meselesi vardı. Onu konuşuyorduk.
Lan senin bizden ne alacağın var ki?
Yusuf.
Hatırlarsanız son kalan aylığımı alamamıştım. Sorgusuz sualsiz ekmeğimizden ettiniz bizi. Bu para size dokunmaz ama bizim gibi garibanı yaşatır. Öyle değil mi Yılmaz Bey?
Bırak şimdi Yılmaz Bey falan. Sen gelsene dışarı, ben benimle konuş.
Yusuf.
Biz konuştuk oğlum. Zaten gidiyordu. Hadi.
O zaman siz gereğini yapar, bana haber verirsiniz. Hadi eyvallah.
Bu ne lan dayı dayı?
Siz o evin keyfini yeterince sürdünüz. Artık sıra bende. Konağı benim üzerime yapacaksın. Sen hisselerini bana devredersin. Biz de Hamiyet Hanım'la paylaşırız. Ne de olsa bir yerde üvey annem. Senin gibi babaya benim gibi evlat az bile.
Beyim elimde tepsi vardı, kapıyı çalamadım, kusura kalma.
Zararı yok Sultan. Sağ ol.
Afiyet olsun beyim.
Buyurun Kerem Bey.
Aa, Yılmaz Bey'in avukatısınız değil mi?
Evet, Yılmaz Bey acilen arayınca.
Ha, geçin geçin, sizi bekliyor muhtemel.
Teşekkürler.
Buyurun.
Yıkılsana gözümün önünden sen ya. Sevisiz suratını mı seyredeceğim? Yürü git. Hamiyet Hanım.
Sultan?
Uyuyorsun sandım ben seni ya. Sen uyumuyor muydun?
Yok. Hala uyuyorum. Ay sana bir sır vereyim mi? Galiba ben uyur gezer oldum. Saçma sapan konuşup durma Allah aşkına. Ay. Yılmaz Bey nerede?
Yok görmedim vallahi. Da sen iyi ki kalkmışsın. Rüzgar oğlan vallahi ateşini düşüremedim. Bir de sen bakıversen diyorum.
Ya. Şu kadar kadınız. Bu oğlanı bir türlü doğrultamadık ayol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.